İzledik ya bu tabii bu gece hararetli bir geceydi de yanlış duymuş da olabilirim veya yanlış hissetmiş olabilirim. Bir yedek yarışmacı sözü geçti ama.
Girmeyecek. Oldu. Yedek yarışmacı girmeyecek olduğu için şu an yani yedek yarışmacı sokmayacağımız için kişi sayısı azaldığından
Durumu değerlendireceğiz.
Ha, yedek yarışmacı sokmayacağız mı dedi Acun.
ötürü evet.
Evet, açıklanmıştı çünkü
Ha, anladım.
O yüzden bir kişi azalıyor.
daha önce.
Hem yedek girmiyor hem Senem ayrıldı. O yüzden bu hafta eleme olmayacak.
Anladım. Çünkü bir yedek yarışmacı lafını duydum ama tam olarak ne olduğunu anlamadım.
Eleme olmayacağının sebebini açıkladı.
Şimdi Survivor 2023 için şunu söyleyebilirim ki net bir biçimde kadınların erkeklerin bu kadar önünde olduğu bir Survivor ben daha önce görmemiştim. Ve bu kadar özellikle gönüllüler takımında kafa yarışmacıların olduğu bir kadınlar takımı da görmemiştim. Şimdi size 5 isim sayacağım gönüllüler takımında. Alabiliriz Caner'cim bu görüntüyü. Sevgili Kardelen, Merve, Senem, Asena, Elanur. Bu yarışmacılardan karakter olarak geri planda gördüğünüz bir isim var mı? Elanur da dahil.
Elanur. Elanur'u ben geri plana görüyorum.
Düşün Elanur.
Ya düşün Elanur. Peki sorum şu. Erkeklerdeki isimleri sayıyorum. Özgür, Osmancan, Batuhan, Alper, Fatih, Aziz. Hadi Aziz'i verdiği reality'lerden dolayı bir tık diyeceğim. Elanur'un bile önüne geçmekte zorlanıyor şu erkekler kadrosu. Yani kadınlar o kadar baskın. Ünlülere dönüyordum. Benim gerçekten Survivor All Star adaylarımdan bir tanesi sevgili veda eden Aysu Keskin ve Nefise. Çok baskın da iki karakter ünlülerdeydi. Net bir biçimde kadınların domine ettiği bir Survivor 2023 izliyorduk. Açıkçası benim için üzücü oldu. Çünkü bir hafta içerisinde hem Aysu hem de sevgili Senem Survivor'a veda etti. Yani tam kutuplar belli olmuştu. Herkes safını belli etmişti. Ama bu kadar mı sinirlerinizi kontrol edemiyorsunuz? Yani fikirler ayrışabilir. Çıkarlar çatışabilir. Herkes kendini düşünüyor. Menfaat dünyası. Yani anında birbirinize fiziki olarak tepki vermenize ne gerek vardı? Sorun bu. Yani biraz daha sabredebilirdiniz. Bazı şeyleri göğsünüzde yumuşatabilirdiniz. Herkes yazık ediyor kendine. Yani buradan sadece elenip giden, bırakıp giden Senem yara almaz. Buradan Merve de yara alır. Asena da yara alır. Ayrıca Merve de yani bir geldi pir geldi. Merve geldiğinde ben bir tek ya bu kız naif, pek sesini çıkartır mı, çıkartamaz mı? Diğer yarışmacılara ne diyecek? Çünkü daha ilk geldiği gün oyununda ağladı filan. Ondan sonra çok ağlıyordu.
Çok ağlıyordu. Hep duygulanıyordu.
Bu kızların arasında kaybolur dedim ben.
Ama bugün <laughs> maşallah bir çene varmış.
Yanar da, yanar da.
Ama şimdi sağında Asena, solunda Senem olunca da
Bunları eyvallah ama helal olsun, sinebilirdi. Ya sinebilirdi abi, birçok insan siner. Der ki ben der hiç girmeyeyim bu mevzuya der, sessiz bir biçimde burada Survivor'ı götüreyim der mesela.
kimlerle arkadaşlık ettiğine <laughs> dikkat et derler ya, hep dikkat edecek.
Ama senle ne konuştuk? Evet, senle ne konuştuk? Senem'le Merve'nin arkadaşlığı varmış ya daha öncesinde. Ve zaten küsmüşler. Yani belli ki şiddetli yaşanan bir arkadaşlık, şiddetli yaşanan bir küslük. Sonrasında tekrar bir Survivor'da birleşme. Yani o lise çıkışlarında bunlardan korkulurdu diye yorum yaptık biz Furkan'la. Hani büyük ihtimalle zaten kendileri de öyle anlattı. Hani çok böyle atraksiyonlu bir hayatları olmuş belli ki. Bu agresyon durumu geçmişten geliyor. Yani aslında sinmeyeceğinin sinyallerini o hikayelerde verdi bence Merve.
Sevgili İhsan, hatırlıyor musun? Bizim bir şov programımız vardı. Biraz kısa sürdü ama Boksun Yıldızları.
Evet.
Bu yarışmacılar Survivor kesmeyip onları boksun yıldızlarına katılacak düzeyde diyorum. Ringe çıkar. Yani mesela Asena'yı, Senem'i ringe çıkart desen çıkmazlar mı?
Çıkarlar.
Her türlü çıkarlar.
Tabii.
Her türlü çıkarlar ve bu olaylar acaba nasıl başladı?
Ha, ona geleceğim.
Tabii şimdi bu olaylar bir anda olmadı abi.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Bu olaylar bir anda olmadı. Her şey sevgili Kardelen'in yemek temin etmesiyle başladı. Bakalım. İlk önce tabii bu aşama aşama biraz uzun. Bunların hepsini değerlendireceğiz. İlk önce seremoniye gelelim. Bugün sevgili Murat Ceylan, Kardelen, Merve ve Asena arasındaki düğümleri çözmeye çalışıyor.
Şöyle başlayayım ben. Burada Merve bence kendi kendini ele veriyor.
Hı.
Bir sözüyle, bu da ne? Diyor ki, benim bazen gözüm kayıyor. Gözetlenir hale geldim.
Hı hı.
Şimdi gözetlenir hale geldim ne demek? Demek ki senden huylanıyorlar.
Hı hı.
Veya sen ufak tefek bir şeyler içine girmişsin ve sinyallerin iyi değil. Böyle yanıp sönüyorsun. Oradaki görevlerin gözünde bir şeyler mi yaptın veya yapmaya mı yeltendin? Seni gözetliyorlar. Niye mesela oradaki başkalarını gözetlemiyorlar da seni gözetliyorlar? Orada Merve daha önce bir böyle bir şeylere olmuş da orada bir böyle şey olmuş. Yani böyle mimlenmiş gibi bir hava var. Şimdi o mimlendiği için de oradaki görevli arkadaş da Kardelen tuvalete gidiyormuş galiba. Tuvalete giderken görevli arkadaş da Kardelen'le beraber gitmiş. Fakat sonra görevli arkadaş Kardelen'i bırakıp geri gelmiş bunların yanına. Bunlar da demek ki o görevli arkadaş mimlenmiş ya Merve. Devamlı Merve'nin yanında bakıyor tabii. Merve ne yapacak, ne edecek? Çocuk da görevli orada. O da işini yapacak. Merve ne yapacak diye Merve'nin yakın markajda çocuk. Bu Merve de çocuk yakın markajda olunca gayri ihtiyari diyor ki çocuğa. Yeter diyor ya. Sen dakikada bir benim yanımdasın. Beni devamlı kovalıyorsun. Ne yaptım, ne yaptım, ne yaptım? E git Kardelen'e de bak o zaman diyor.
Şimdi direkt olarak şey diyor ya Merve, ya ben senin çöp çaldığını söylemedim. Zaten söylemene gerek yok. Sen orada çocuğa diyorsun ki şu kardelene de git bak deyince orada tabii ki çocuğu kardelene doğru yönlendirtiyorsun. Çocuk da kardelenin yanına giderken bir bakıyor.
Çok da yanlış yönlendirmemiş ama.
Efendim?
Çok da yanlış yönlendirmemiş yani.
Ya şöyle yanlış yönlendirmemiş değil. Şunu demek istiyorum ben. Ben söylemedim diyor ya, çöp möp çalıyor demedim diyor. Demene gerek yok. Zaten sen adama gazı vermişsin. Gazı verdiğin için de adam onun yanına gitmiş. O ara Kardelen de ordöv tabağı buldu herhalde Kardelen de. Salam, sosis bilmem ne öyle şeylerle. Kardelen de maşallah orada yerken Kardelen gözüküyor tabii. Gözükünce de Kardelen yakalanmış oluyor. Yani burada Merve'nin ve şeyin, Asena diyor Merve ama Asena da ben yapmadım diyor. Sen diyor söyledin diyor. Burada Merve'nin vermiş olduğu gazla şey yakalanmış Kardelen. Bu çıkıyor yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani şöyle söyleyeyim Murat abi. Bence oradaki bütün yarışmacılar Dalton kardeşler gibi olmuş. Bence hepsi aranıyorlar. En ufak bir yerde yemek kırıntısı gördükleri an kendilerini içine atacaklar. Evet. Abi sonuçta şöyle düşün. Nasıl orada bir prodüksiyon varsa onların işi de karşıda bir yerde bir şey bulduğu zaman ağzıma atayım. Hani hırsızın görevi ne?
Evet.
O da uygun ortamı bekliyor değil mi? Onlar da böyle bir boşluk yakaladığı an bu işi bitiririm gözüyle. Çünkü bugün Kardelen diyor ki 2-3 defa tuvalete gitti diyor bak. Bence Kardelen bir kere gitti.
Evet.
Bir baktı etrafta, hani tespit yaptı.
Evet.
En yakın nerede bir şey var? Nereye girebilirim? Nereye atabilirim? Sonra atıyorum bir daha gitti. Orada kafasına göre bir operasyon gerçekleştirdi.
Orada o iş oldu.
Ama hani sen diyorsun ya yok birbirimizden farkımız, hepimiz bilmem ne bankasıyız.
Evet, evet, evet.
Aynı Merve de aynı kafayla olaya baktığı için diyor ki gidin bakın Kardelen kesin bir işler çeviriyor orada diyor.
Doğru. Yani sonuçta işte oradaki yani Kardelen'e doğru yönlendiriyor.
<laughs> Yönlendiriyor.
Yönlendiriyor. Sonra da Asena'ya da için içine sokmaya çalışıyor Merve. Ben orada Asena'yı haklı görüyorum. Çünkü şimdi Asena da diyor ki sen diyor bana diyor nasıl böyle bir şey söylersin? Ben de hiçbir şey demedim ki diyor. Ve Asena'nın da tavrı, yani Asena eğer suçlu olsa bu kadar Merve'nin üzerine gidip de bu kadar agresifleşmez. Yani ben Asena'nın Merve tarafından bu işin içine sokulduğunu düşünüyorum. Asena'nın bu işte bir kabahati olduğunu düşünmüyorum ben.
Ama eğer öyle bir durum olsaydı Kardelen bu duruma çok sessiz kalıyor. Derdi ki ne alakası var, bana Asena böyle bir şey söylemedi ki derdi ya. Hiç öyle bir tepkisi yok Kardelen'in. Yani nasıl şaşırdı yani?
Kardelen de şimdi şaşırdı, ne yaptığını şaşırdı kadın yani.
Hayır şimdi Murat Ceylan soruyor, diyor ki sana bunu biri söyledi Kardelen.
Şaşırdı.
Sen söylemeden şimdi dün açıklandı, Acun abi açıkladı. Dedi ki sen ceza aldın. Eyvallah dedi. Ben bugün öğrendim ki Beni birileri ihbar etmiş dedi. Murat Ceylan da diyor ki bir köprü olması lazım. Sana bunu kim söyledi?
Ama Kardelen iki kişinin ismini veriyor. Kardelen Asena'nın ismini vermedi. Kardelen sadece Senem ve
Hayır.
Ama Asena da çok rahat rahat benim bu konuyla alakam yoktur diyebiliyor dibinde Kardelen varken.
Ay, Kardelen Asena'yı ispiyonlamak istemedi işte.
Eğer öyle bir şey olsa Kardelen de bunu rahat söyleyemez zaten.
Peki o zaman Kardelen bu duruma niye sessiz kalıyor?
Yo, ben sana katılıyorum.
Ay Kardelen söyledi zaten, iki kişinin ismini verdi.
Ben sana katılıyorum.
Asena'nın ismini vermedi ki.
Hayır abi, Kardelen'in verdiği isimler benim sorduğum sorunun cevabı değil.
Evet.
O verdiği isimler kendini şikayet eden isimler. Murat Ceylan'ın sorduğu sana bu durumu kim anlattı? Yani sana seni sevgili Senem'le
Merve.
Merve'nin şikayet ettiğini kim söyledi diyor.
Belki kendi çıkardı öyle bir şeyi. Çünkü tekrardan arkasından prodüksiyon elemanının geldiğini görünce belki arkadaşlar şikayet etti gibi düşünüyor.
Yo. Yok, Asena bence olabilir.
Ama bak hayır.
Hayır, ama bence Murat da bu işin peşinde yani.
Senem'in bir lafı var. Ben yanlış duymadıysam. Çekim ekibi söyledi diyor Senem.
Sonra hayır diyor Kardelen buna.
Hayır işte, hayır, o Kardelen ona hayır diyor yani zaten.
Senem çekim ekibi söyledi diyor.
Hayır diyor yani.
Sonra Asena'ya hayır demiyor ama.
Ya sonra Asena'ya hayır söylemedi demiyor.
Asena'nın da sinirlendiği şey zaten Asena'dır denmesi.
Yani ya şimdi şöyle bir şey var. Burada çorba olmuş işler. Herkes birine bir şey söylüyor. O yaptı diyor, bu bu yaptı diyor. Sonuçta baktığın zaman bu işin baş sorumlusu Kardelen'dir abi. Diğerlerinin olaya girmesi, Kardelen onları yemeseydi bu işler olmayacaktı. Kardelen gitmiş yemiş, bu işler de patladı. Onun için de baş bu işin mimarı Kardelen abi.
Buyurun.
Tamamen senin gibi düşünüyorum bu hikayede, başından alıyorum.